İzmir Körfezi de öyle. Çünkü İzmir Körfezi'nde neredeyse iki yıl önce ortaya çıkıp hepimizin tüylerini diken diken yapan deniz marulu oradan gitmek bilmiyor. Deniz marulu yenmiyor, edilmiyor, eylemiyor. Sadece korkutucu bir görüntüsü var ve akıntıların az olması, yağışların az olması nedeniyle saplandı kaldı İzmir'e.
Deniz suyu yenilendikçe ortadan kayboluyor, her yıl yerlerine yenileri geliyordu. Kuraklığa bağlı olarak su yenilenmeyince deniz marulları ilk kez bir yıldan daha uzun süre yüzeyde kaldı.
Yüzde kırk, yüzde elli gibi eksik gibi yağışlar. Barajlarımız zaten hepsi sorunlu şu anda. Özellikle Batı e, Anadolu'daki barajlarımız hepsi çok sorunlu, çok aşağılarda.
Deniz marulu bir yosun türü. Kirlilikten beslenen deniz marulu İzmir'deki azot ve fosfor miktarı arttıkça çoğalıyor. Yağışlar ve denize akan su kaynaklarının etkisiyle deniz marulu her yıl belli bir süre görünüp ortadan kayboluyordu. Ancak bu kez öyle olmadı.
Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi ikiden Mart ayından beri hiç yok olmadan günümüze geldi. Bu bir, e, yani ben ilk defa gördüm bir rekor bu gerçekten.
Deniz marulları her geçen gün sığ sular ve kıyılara doğru ilerliyor. İzmir Körfezi'nin bir bölümü bu yıl uzun süre yeşil kaldı. Uzmanlara göre kuraklığın artması kirliliğin de çoğalmasına neden oluyor. Bu da İzmir Körfezi'nin mavi görüntüsünden uzaklaşmasıyla sonuçlanıyor.
Sevgili Dilek Çalışkan'la birlikteyiz. İşin şakası yok. Deniz marulu yenmiyor. Çünkü denizin ne kadar kirli olduğunun göstergesi tıpkı musilaj gibi ve kuraklığında e, aynı zamanda e, sebep sonuçlarından bir tanesi. Ben uzatmayayım, laf sende, buyur.
Göstergesi.